Dostlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu beni benzettiğiniz, beni en çok benzettiğiniz ünlüler. İlk başta sizin beni benzettiklerinizi, daha sonra da kendi kendime benzettiklerimi burada tek tek söyleyeceğim. Önce YouTube yorumlarından başlayacağım. Halilişko diyen olmuş. Tarih Şimşek'e Halilişko demiş. Bak ben Halilişko'ya benzemiyorum. Lütfen bu çocukla benim alakam yok. Hani Tayfun Koşar sorsan ona benziyorumdur biraz. Az biraz. Ama Halilişko'ya alakam yok. Sinirim bozuldu bunu görünce ya. Var ya, not alıyordum hepsini. Baktım Halilişko diye bir yorum gördüm. Sinirim bozuldu vallahi ya. Rugo şey demiş, beni bana benzetmiş. Oyun bitmez zaten benim. Rugo beni bana benzetmiş. Biraz fazla benziyorum bana ya. Aslında o kadar da benzemiyorum var ya, kendime benzemiyorum bence. Yok bence o tip bende. Diğerlerine geçeyim. Scooby-Doo'daki Shaggy'ye benzeten olmuş. Harbi benziyorum bu arada. Saçım turuncu olsa var ya aynısı. Ciddi ciddi aynısı. Bu arada biraz hastayım. Sesim değişik geliyor olabilir, kusura bakmayın. Scooby-Doo'daki Shaggy'nin aynısıyım. Ciddi ciddi benziyor ya. Saç birazcık turuncu olsa hani boy filan hepsi aynı. Paul Walker'a benzeten olmuş. Bence benzemiyorum o kadar ya. Bence Paul Walker'a benzemiyorum. Yani ne sakal olarak yani biraz benziyor olabilir. O da fazla benzemiyor aslında ama yok be, benzemiyor. Şapka takınca Omen'a benziyormuşum. Harbi benziyorum lan bu arada. Ya maske var Omen'da da. Omen'a bence benziyorum şapka takınca. Bence benziyorum, beni üzmeyin lütfen. Bence benziyorum Omen'a. Hector Bellerin. Dur lan, ben bunun tipini hatırlamıyorum. Bakacağım şuradan bir dakika. Hector Bellerin. Oha lan. Aynısı lan. Buraya fotoğrafını koyarım. Bu biraz Suarez'e de çok benziyor da. Suarez'in aynısı da. Bana benziyor. Harbi benziyor lan. What the Beklemiyordum ben, bir fotoğrafına bakmıştım da fazla aklımda değildi. Bak şu fotoğraf mesela aynı ben. Harbi çok benziyor he. Helal olsun valla. Taha Sayan biliyor bu işi. Harbiden benzetmiş. Abi en çok benzediğini düşündüğüm Rafadan Tayfa Kamil. Bana en çok benzeyen Rafadan Tayfa Kamil. Listede bana en çok benzeyen bu aga. Adam aynı ben. Boyu olsun, kafa şekli olsun. Her şey aynı ben ya. Ben yani Kamil ben. Kamil'i bu arada bana bakarak tasarlamışlar, haberiniz olsun. Ya abi Haaland'a benzemeyi isterdim. Burada Haaland yazmışlar. Haaland yani istiyordum ama asla Haaland'a benzemiyorum ya tip olarak.
Haaland'a gram benzemiyorum oğlum. Nasıl benzettiniz ben de anlamadım da. Keşke Haaland'a benzeyebilseydim ya. Of. Ne oldu lan bana az önce? Tüm oksijeni içeri çektim bak bak. Özür dilerim. Doraemon Nobita. Nobita'ya benziyorum bu arada harbiden. Doraemon'da bir Nobita vardı. Harbi benziyorum ona. Fotoğrafını da koyarım buraya. Gözlük takınca aynısı yani. Tıpkısı. Ben hiç diyecek bir şey bulamıyorum. Diyecek zaten adam ben yani. Bugs Bunny. Bugs Bunny'ye benzemiyorum oğlum. Tavşan mıyım lan ben? Bugs Bunny ile gram alakam yok bu arada. Allah'ım ya. Abi en sinir olduğum ya. En sinir olduğum. Thanos. Of. Dur. Listede en sevmediğim Thanos'a ben nasıl benziyorum oğlum? Benzemiyorum ki. Squid Game'de Thanos vardı ya, ondan bahsediyorum bu arada. Gram benzemiyorum bu arada. Şaka maka gram benzemiyorum. Asla. Benziyorsam da tipimi değiştirmem lazım. Nefret ediyorum o Thanos'tan. Bu arada bana bir şey olmuş lan. Bir değişik görünüyorum şu an kamerada da. Neyse. Şimdi bir de kendi benzettiklerime biraz geçmek istiyorum. Tobey Maguire. Bak. Tobey Maguire. Adam aynı ben. Şu Spider-Man'in ilk serisindeki biliyorsunuzdur. O. Aynı ben aga. Ben yani ya. Baksana abi şu yakışıklı şu tipe. Adam aynı ben. Hiçbir fark göremiyorum. Andrew Garfield var. O da çok benziyor. O da bir Spider-Man. Bence tüm Spider-Man'lere benziyorum da Tom Holland'a biraz benzemiyorum ya. Andrew Garfield'in bak yüz şekli bana çok benziyor bak. Şuradan bir yüz şeklim geliyor ya ve çene attım. Andrew'e çok benziyor o kısım. Keloğlan'daki uzuna çok benzetiyorum. Nasıl insanlar bunu yoruma yazmamış anlamadım. Ama ona çok fena benziyorum bu arada. Kendimi de çok fena benzetiyorum. Uzun da çok benziyor yani bana şahsen. Öyle düşünüyorum. Bir de Sinan Ediz diye bir ünlü var biliyorsunuzdur. Ya uzaktan bir akrabalık bağımız var zaten. Sinan Ediz de bana çok benziyor he. Tip olarak filan. İkimiz de Mardinliyiz, ondan olabilir. Bence benziyor aga. Bak çok benziyor. Fotoğraflarını zaten ekrana koyuyorum. Eğer unutmazsam koyacağım yani ya. Hepsi burada duruyor zaten, isimleri silmeyeceğim de. O zaman abi Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Uzun zamandır video yüklemiyorum. Böyle kısa bir video oldu. Allah'a emanetsiniz.